NATO strateji belgesi mevcut koşulları saptayan, bu koşullara göre tehdit ve sınamaları belirleyen ve bunlara karşı ittifak üyelerinin rollerini saptayan belgedir. Temel belgedir. Bu temel belgedeki parametreler çerçevesinde ilgili komitelerde, başta tabii zirve, onun altında işte Bakanlar Komitesi, onun altında üye ülkelerin daimi temsilcilerinin katıldıkları komitelerde bunların ayrıntıları belirlenir. Soğuk Savaş öncesi yıllara gidince, daha doğrusu NATO'nun kuruluşundan hemen sonra 1968'e kadar bir strateji belgesi temelinde ilerlenildi. Ondan sonra 68 yılında bir strateji belgesi oluşturuldu. Sonra dönemsel olarak her yıl, yani 10 yıl içinde strateji belgeleri geliştirildi. Bunlardan ilki, tabii bu belgelerin hepsinin özelliği içinde bulundukları dönemin şartlarını yansıtmalarıdır. Mesela 1991 yılında ortaya konulan strateji belgesinde Soğuk Savaş sonrası döneme vurgu yapıldı. Bu ilk gizli olmayan NATO strateji belgesidir. Ondan sonra 2000'li yılların başında geliştirilen strateji belgesinde genişleme dahil o günün koşullarını öne çıkaran konseptler üzerinde duruldu. Mesela terör o dönem ortak bir tehdit olarak strateji belgesine dahil edildi. 2010 yılında da, yani şu andaki en son strateji belgesinde de Rusya Federasyonu ile yeni ilişkilerin nasıl oluşturulacağı, nasıl kurulacağı konusu esas olarak işlendi. Ayrıca insan hakları, demokrasi, temel özgürlükler gibi kavramlara vurgu yapılmak suretiyle güvenliğin daha geniş tanımlı, daha geniş boyutlu tanımına girildi. Şimdi önümüzdeki dönemde yeni bir strateji belgesi geliştirilecek. Daha doğrusu mevcut strateji belgesi koşullardaki, şartlardaki, ortamdaki değişikliklere göre gözden geçirilecek. NATO'nun 3 tane temel görevi vardır. Bunlar kolektif savunma, kriz yönetimi ve işbirliğine dayalı güvenliktir. Önümüzdeki dönemde geliştirilecek strateji belgesinde Bu unsurlar mutlaka gene yer alacaktır. En son bundan birkaç ay evvel yapılan Liderler Zirvesi'nde stratejik belgenin gelecek zirveye kadar nihai hale getirilmesi kararlaştırıldı. Gelecek zirve 2022 yılının Haziran ayında Madrid'de yapılacak. O tarihe kadar yeni stratejik belgesi veya gözden geçirilmiş belge liderlerin onayına sunulacak. Şimdi tabii bu strateji belgesinde neler yer alacağı ve nasıl yer alacağı oldukça önemli. Biraz evvel söylediğim gibi iki tane NATO'nun karşı karşıya bulunduğu tehdit tanımlanmış bugüne kadar. Bunlardan bir tanesi Rusya Federasyonu, diğeri de terör konusu. Yeni stratejik belgede bu konular mutlaka yer alacaktır. Ayrıca yakın zamanda karşımıza çıkan Çin faktörünün yeni belgede ne şekilde yansıtılacağı da üyeler arasında muhtemelen ciddi bir görüş alışverişiyle belirlenecektir. Bunun dışında Avrupa Birliği ile NATO arasındaki askeri alandaki işbirliğinin geliştirilmesi, NATO ortağı ülkelerle kurulacak ilişkilerin tanımlanması gibi unsurlar da yeni belgede yer alacak.